Sevgili izleyicilerimiz, bugün 3 Nisan 2021, 3 Nisan 1937, aradan 84 yıl geçmiş. Çok önemli bir tarih Karabük tarihi için. Ve o tarihte bizzat Karabük'e kadar gelen dönemin başbakanı rahmetli İsmet İnönü'nün torunu Gülsün Bilgehan Toker karşımızda. Gülsün Hanım, selamlar, saygılar. Nasılsınız?
Mehmet Bey selamlar. Çok iyiyim. Teşekkür ediyorum. Ankara'dan Karabük'e ve dünyanın her tarafındaki Karabüklülere sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum.
Evet.
Bizim için çok önemlisiniz.
Çok sağ olun. Siz de bizler için çok önemlisiniz. Rahmetli İsmet İnönü'nün torunusunuz. Gazeteci büyüğümüz Metin Toker'in kızısınız. Ve 22, 24, 25, 26. dönem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği yaptınız. Doğrudur değil mi?
Evet, evet, evet Mehmet Bey.
Evet. Peki 3 Nisan 1937'de sadece Karabük Demir Çelik Fabrikalarının değil efendim, Türkiye'de ağır sanayinin temeli atılıyor Karabük'te ve rahmetli dedeniz bizzat geliyor. Bu önemli günde duygularınızı alabilir miyiz?
Evet Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Beni aradığınız için de ayrıca çok teşekkür ediyorum, hatırladığınız için. Çünkü söylediğim gibi bizim için Karabük gerçekten İnönü ailesi için çok çok anlamlı, çok önemli. Ayrıca ben de siyasetçi olarak birkaç kez ziyaret ettim. Partimin yetkilileriyle parti adına da ziyaret ettim. En son da sanıyorum 2017 yılında gelmiştim. Belki daha sonra da geldim ama 3 Nisan'ın ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Gerçekten 84. yılı o zor şartlarda, bakın 1937, yani artık İkinci Dünya Savaşı'nın ayak sesi de duyulmaya başlanmış. Dünya bir çalkantı içine girmiş ama Türkiye hem kendini korumaya, savunma gücünü arttırmaya çalışıyor ama aynı zamanda da sanayisini de başlamaya, sanayisini de güçlendirmeye çalışıyor. Ve atılan sizin de belirttiğiniz gibi ilk adımlardan bir tanesi, yani ağır sanayinin ilk adımı Karabük'te atılıyor. Ve o dönem Atatürk Başbakanı İsmet Paşa'yı böyle bu önemli görevle yetkilendiriyor ve Başbakan İsmet Paşa beyaz trenle Karabük'e geliyor ve açılışı kendisi yapıyor. Tabii sizler de biliyorsunuz Karabük o zamanlar Safranbolu'nun bir küçük köyü.
Evet.
Kimsenin bilmediği bir yer ama işte o küçük köyden hem Türkiye'nin hem ondan sonra bütün de dünyanın tanıdığı çok önemli bir sanayi kenti doğuyor. Hatta öyle ki ilk kurulan fabrika ondan sonra başka fabrikaların da kurulmasına neden oluyor. O yüzden ağır sanayi, bizim ağır sanayinin ilk hamleleri, ilk ilerlemesinde gerçekten çok önemli bir yeri var Karabük'ün. Ve ben hani şunu da belirteyim, Karabük'te gezdiğim zamanlar sizlerle birlikte onu da görmüştüm.
Sadece bir fabrika kurulmuyor, bir kültür şehri de kuruluyor Karabük'te. Yani lojmanlarıyla, işte eğitim alanlarıyla, sosyal alanlarıyla, spor alanlarıyla ve oradan yetişenler gerçekten Karabük'ten eğitilerek, oradan çıkarak Türkiye'de çok önemli başka görevler de alıyorlar. Bunların arasında belirttiğim gibi bir başka fabrikaların, büyük fabrikaların kurulması da var. Bu yüzden hani biliyorum sizin de çalışmalarınız var. Bir kere şunu da söyleyeyim, ben hep Karabük'ü ne zaman gelsem Karabük hakikaten Atatürk'ün, İnönü'nün, Cumhuriyet'in temel değerlerinin hala yaşamakta olduğu bir yer diye düşünmüşümdür. İnsanlarıyla, yani o meydanlarda yaptığımız, sizin meydanda yaptığımız toplantılarda hep son derece Cumhuriyet'in hanımefendileri, Cumhuriyet'in beyefendileri gelirlerdi. Bizi dinlerlerdi. Şimdi gözümün önünde Türk bayraklarıyla yaptığımız güzel mitingler, büyük mitingler. Onun için Karabük gerçekten Cumhuriyet tarihi için, siyaset tarihi için de çok önemli. Ve sizin girişimlerinizde de biliyorum, duyuyorum çalışmalarınızı. Hakikaten 3 Nisan'ın Türkiye'de sanayi günü olarak kutlanması gerekiyor. Ben de elimden geldiği kadar bu konuda sizlere destek olmayı isterim. Bir Karabük sevdalısı, dostu olarak, bir İnönü ailesinin ferdi olarak.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin diyorum. Ayrıca televizyonunuza da başarılar diliyorum. Biliyorum birçok yerde izleniyor. Çok önemli sizin bu yaptıklarınız, basının bunları duyurabilmesi çok önemli. Gerçekten başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Evet, çok sağ olun.